Herkese merhaba, benim adım Nayat, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda kafama göre takılıyorum. Bazen şarkı söylüyorum, bazen tiyatrolarımdan sahneler paylaşıyorum, bazen de bahçemden. Bahçemde birkaç güncelleme yaptım. Onu sizle paylaşacağım. Eğer beni izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Pandemiden beri bir sebze bahçem var. Onun gelişmelerini de paylaşıyorum. Bu videoda onunla alakalı olacak. Duvarlarımı da yeni renge boyadım. Onu da göreceksiniz. Şimdiden hatırlatayım. Bir beğeninizi alırım. Benim videolarımı beğeniyorsanız ve takip etmek istiyorsanız da tabii ki takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Bir kere duvar boyasına ma aile katkıda bulundu. Rengi düşünüp taşınıp en sonunda seçince mamam boyayı almaya gitti. Boya gelince babam ve kardeşim ilk katı atmamda yardımcı oldu. İkinci katı da bir günde sonradan bitirdim. Tabii duvarlar mis gibi oldu, görüyorsunuz. Çalışırken kollarıma güllerin dikenleri de battı ama olsun. Gülü seven dikenine de katlanır. Bahçenin son hali bu. Duvarlar tabii pırıl pırıl. Renk konusunda çok kararsızdık ama en sonunda bu renkte karar kıldık. Tam karşıda sebze bahçemi görüyorsunuz. Bitkilerimi daha önceden budamıştım. Onlar zaten yeşermeye başladı. Sonrasında bahçenin tümünde çıkan yabani otları temizleyip toprağı havalandırdım ve ek toprak ekledim.
Kötü görünmüyorlar ha.
Ee, sebze bahçemde geçen yazdan kalma yeşil soğanlar da varmış. Onları da topladım. Üstünden koca bir kış geçtiği için yenir mi yenmez mi diye böyle bir e, çekincede kaldım ama tabii ki yedik. Tadı da fena değil yani.
Evet, bahçemle ilgilendim epey. Duvarlar boyandı. Frambuaz bitkileri falan büyümüş. Şuradan zaten şeyler de çıkmaya başlamış, çilekler. Tohum da ekmek istiyorum da <laughs> kararsız kaldım şimdi neyi nereye ekeceğim diye. Ee, soğan falan aldım. Şu soğanları asmamın altına ekmeyi düşünüyorum. Ki burada biraz yer kalsın diye. Ee, bunlar iki üç senedir ekiyorum ama çok şey çıkmıyor. Ya da büyük müymüş? Yer lazım tabii. Her şeyi uygun bir şekilde yapmak lazım ki çıksın. Yani reyhan falan ekmeye çalıştım. Onlar pek çıkmadı. O yüzden fide falan alıp dikeceğim sanırım. Ee, geçen İstanbul gezimde semizotu almıştım. Ve bamya, bamya tohumu. Bunları ekeceğim. Bakalım çıkacak mı? Ee, kabak ekmeye korkuyorum. <laughs> Çünkü çok büyüyor yaprakları. Ama belki kabak ekmeği de deneyebilirim. Turplar harika. Turplar çok güzel çıkıyor ve yiyoruz da. Renk renk çıkıyor. Turp kesin ekeceğim sanırım.
Şöyle göstereyim. Toros Sultanı okra. Hadi bakalım. Gideceğiz. Oo, güzel tohummuş ha. Böyle. Şimdi nereye eksek bunları? Mühürlemenin yapıldığı tarih Mart iki bin yirmi bir. İnşallah tutar inşallah. Şimdi bu kadar yeter. Hiç bamya ekmedim. Sen ektin mi hiç bamya?
Yok.
Nasıl çıkıyor?
İşte onun için bir bak bakalım, yükseliyorsa ona göre bir şey yapalım.
Yükselirse şey yaparım, koyarım.
Çubuk falan koyarız yükseklik için.
Çubuk koyarım. Yeterince çubuğum var. Şimdi hadi bakalım inşallah çıkar. Havuç. Epey de var ha. Şu tarafa bamya, şu tarafa havuç ekeceğim. Unutmayayım sonra. Şu taraf, şu taraf. Stay hydrated. Delice bir şey yapacağım. Sanırım kabak ekeceğim. Tam da ayı. Nisan'da filan ekebiliyormuşsun. Hadi bakalım. Bindik bir alameti. Kabak çekirdeği ekmeyeli yıllar oluyor. Çekirdeğin nasıl göründüğünü de tabii ki biliyorum. Çünkü her gün zaten kavrulmuş kabak çekirdeği çıtlıyorum da şu anki sahne çok absürt. Ya izleyin yani artık sallayın. E kabak çekirdeği bu. Ben de dikerdim. <laughs> Kabak çekirdeği kabak tabii, ne olacak? Mama kabak çekirdeği ekiyorum şu an.
Aa, nerede?
Evet.
Bir dakika, bu başka cins bir kabak mı yoksa?
Şimdi getireceğim, ne kabak olduğunu göstereceğim. Sabah da kabak çekirdeği aldım. Onu dikeydim bari. Diksem çıkar mı? Şuna bak.
Ee, bildiğimiz kabak çekirdeği bizde de var. Ben de bizimkileri de ek.
Kim bilir kaç para verdim bu tohuma. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İnşallah tutarsınız. Hay Allah'ım yarabbim.
Şu tohum ekmeği hiç sevmiyorum ha. Bak, büyütmeyi seviyorum da tohum ekmeği. Fide olsun büyüteyim. Bak vallahi büyütürüm de. Tohumları yemeyin. Tamam mı? Ah böcekler ah. Okey. Hadi bakalım. Can suyu. Şunlar da geçen sene aldığım renkli turp e, tohumları. Onlardan da biraz kalmıştı. Ektim. Güzel de çıkıyor. Bakalım. İnşallah bu sene de iyi çıkar. Şurada renkli turplar var. Şurada soğan var. Yeşil soğan çıkacak inşallah. Şurada semizotu. Şurada da yedi tane kabak var. Hadi bakalım. Tarihe geçsin. Bu kadar yorgunluğun üstüne tabii yorgunluk kahvesi içmemek olmazdı. Onu da içtik. Fide almaya gidiyoruz. İnşallah büyütebilirim. Şansımıza hava da güzel, yağmur falan yağmıyor. Hello. Evet, pazara geldik. Hiçbir yere sapmadan geldik. Yanlış alarm. Adam sadece buket satıyormuş. Hadi bakalım. Normal değil bu, mısır gelmiş. Mevsimi mi ki? Allah Allah. Yes, bulduk. Peki. Millet en iyilerini alıp bitirdi herhalde. Tüh. Kaçırmışız ha.
Bunu tanıyım da paprika.
Ondan alsam mı ki?
Büyürse
Um, hebben jullie cornichons? Oké, okay, ik kom volgende week dan. Um, munt? Oké, <laughs> dat is goed. Dat is goed. Dankjewel. Oh, wel, eentje is goed. Başka?
Garmir biber var. Bananca'da.
Uh, Garmir alayım. Eén, uh, geef maar één uh, paprika alsjeblieft. Yeter bu kadar bence.
İstediğin Burada domates var.
Denk je dat hij volgende week terugkomt? Oké, ik ga gewoon vroeger komen.
Woensdag gelip
Dat is wel wat zoet, hè. Ja, het is, het is...
Ja, we waren echt zo... We hebben ons tijd genomen.
Woensdag ook Çok.
Oh, komen jullie ook woensdag of niet?
Ja, woensdag zijn we daar nog dan.
Oké. Ah, ginder, oké, dat is goed. Van deze ook.
Ja. Dat is, dat is een, donk, allee, een
Koyu renk olan.
Dat de donkere.
donk, donkerrode en dat is cœur de bœuf. Dat zijn nog rode tomaten.
Oké.
Maar die zijn hard voor
Bunlar komkommer diyor. Komkommermış. Bir tane ondan mı alsam?
Aa, komkommer da.
Uh, misschien ook één komkommer. Uh,
Uh, dat is geen entekomkommer, die kost drie komma vijf. Dat is de gewoon, allee, dat zijn de gezaaide die.
ja. Ah, wacht. Ah, ah snackkomkommer.
Die zijn twee komma vijf. En dat is snackkomkommer.
Oké.
Die zijn de half lang.
Ah, die, die zijn ook oké. Okay. Uh, ja, geef maar twee van deze dan. Ja, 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 het is oké.
Die van die snack.
Vallahi yirmi bir euro kırk sente hallettik. <laughs> İstediklerimi aldım. Ee, mini çeri e, domates kalmamış. Sabahtan bitmiş. Bir dahakine daha hızlı gelirim dedim. Ama olmadı şeyini alırım, tohumunu alır öyle ekerim. O riski alabilirim. Çünkü artık bıktım yani, tohum yeşerip yaşayamıyor. Ya tohum kötü ya benim yerimde bir şey var. Neyse artık. Oo, çiçekler güzelmiş. Hoş ha? Hmm. Hmm. Yayan bunu mu seviyordu?
He?
Aa, vergeet me niet. Unutma beni çiçeği.
Şeyle beyazla falan çok yakışır değil mi?
Çok yakışır, ne diyorsun?
Senede bir çıkıyor bu.
Çok şirinler.
Alacağım onu.
Bunlar da Paasklokjes deniyor. Şey çanı. Paskalya çanı. Bunun adı niye stinkertjes kokarca diyor? Stinking kok kötü kokmak anlamında.
Ya o biraz kötü, kötü kokar o.
Yalan.
Evet, o çiçek kötü kokar.
Tüh.
Dur bir iki bir şey. Bu, burası da çok güzel. Bu kadından çok gül aldım ben rastgele.
Ha, tamam, bunları da alıyoruz. Evet.
O menekşeler. Bak. Şunu mu alsak? Yoksa karışık renk mi alsak?
Karışık renkli çok güzel.
Her şeyden.
Bak şu, şu çok güzel bir kere. Bilmiyorum şunda.
O çok güzel, evet. Ondan alalım. Şu, şu çok güzel. Bir de şu.
Aa, şu küpe çiçekleri çok güzel. Gerçek adı ne acaba? Paasklokjes. Deminki yerden aldık işte, begonyaları aldık. Ee, bir de unutma beni çiçeği aldık, ekeceğiz. Okey. Burayı da hallettik. Mamam çok mutlu. Kadın güzelce yardım etti.
Çok güzel şeyler aldım.
Vallahi billahi.
Hadi bye bye. Danke verme ya.
Thank you mevrouw.
Ja, ne? Danke.
<laughs> Kadına dedim ki biz kendimiz seçeceğimizi bilmiyorduk dedim. Dedi diyor seçin de canım dedi. Böyle olur dedi bu dedi. Ha dedim thank you ver. <laughs> Teşekkürler dedim.
Şekerci bile var. Eskiden ne kadar alırdım şu şekerlerden. Evet, pazara gittik. Alacağımızı aldık. Planda olmayan şeyler de aldık, çiçekler gibi. Ama tabii e, şimdi almasak ne zaman alacağız? E, bahçemiz güzelleşecek. Yarın da bayram. Paskalya bayramı. Manzara da harika. Şuraya bakın. <sighs> Aslında şu ağacın altında oturasım var. Ve oturuyorum. <sighs> Azıcık soluklanalım. Bakalım bugün ektim mi aldıklarımı? Can suyunu da verdim mi? Bahçemiz hazır. Hem ilkbaharın sonuna hem de yaza hazır. Umarım ektiğim e, tohumlar da filizlenir ve büyür. Turplarım çıkar, bamyalarım, kabağım. Bakalım, indik bir alamete. İyi ki aldık ha. Güzel seçim. Kar gibi.
Değil mi? Kar gibi yağıyor. Çok güzel.
<laughs>
Ah lan.
Çok iyi ya. Yok böyle bir olay. İlkbaharda kar yağdı. Değil mi? Çok güzel yağdı ya. Şimdi bunların hepsi meyve açacak ha, bu ağaçların. Bunlar elma açacak. Çiçekleri zaten çok güzel. Buraya bizim mahalleye bir, birkaç kişi bir olmuş. Meyve ağaçları dikmişler. Burayı yeşillendirmişler. Burası böyle bir yer değilmiş de. Daha düzgün bir şekilde yeşillendirmişler. Hep elma ağaçları var, kiraz ağaçları. Şurası da böcek oteli.
Mahallemiz çalışıyor, belediyemiz. Evet, bahçemizin son hali bu. Duvarlar boyandı. Bütün kirlilikler ya da toprak izleri gitti. Parıl parıl parlıyor. Wisteryam açtı. Şuna bakar mısınız? Şurada da bir sürü açacak. Fışkırıyor. Bu da beyaz güllerimiz de büyüyecek. Bakalım inşallah en güzel şekilde açacak. Kırmızı gülümüz burada. Bunlar sümbül diyeceğim ama sümbül değil. Ortanca. Ortanca ve sümbülü hep karıştırıyorum. Ortancalarımız da pıtır pıtır açacağa benziyor. Laleler dikmiştik. Onlar da açıyor. Güzel bir şekilde papatyalar da yeni aldık. Bu benim kayısı ağacım. Bunu yeni bir yere dikmem lazım aslında. Eğer iyi bir yere dikseydim şu an zaten boyumu geçmişti de saksıda kaldı. Onu da halledeceğim bir şekilde. Sebze bahçem şu tarafı zaten ekildi. Buraya da yeni aldıklarımı dikeceğim. Frambuazlarım, böğürtlenlerim yeşermiş bir şekilde. Şunlar da çileklerim. Yeni almadım. Açar bence. Şurada kabaklar var alt tarafta. Burası semizotu. Burada da turplarla soğanlar. Asmam tabii. O kadar budamaya rağmen geçen sene vlogumu yakmıştım. İzleyebilirsiniz. Yine tüm heybetiyle yeşermiş durumda. Hatta ve hatta ufak ufak gördüğünüz üzere üzüm salkımlarının pıtırcıklarını da vermiş. Şunların hepsi üzüm olacak. Çok iyi değil mi? Artık yaprak sarması da yaparız bunlarla yakın zamanda. Ağustos'a kadar, kartlaşmayana kadar yapabiliyoruz. Sonra zaten Ağustos'tan sonra üzümler de büyüdüğü için Eylül'de falan Ekim'de solmaya yüz tutuyor. Yapraklar da tabii aynı verimi vermiyor.
Burada da güllerimiz var. Şunlar çok güzel açacak bir kere. Bakalım. Bahçenin son durumu bu. Şu yerleri de tazikli suyla bir güzel temizlemek istiyorum. Toprak gele gele e, açık rengini kaybetti. Bakalım, bir makine alacağım. Yakın zamanda onu da halledeceğim. Geçen hafta bahçe duvarlarımızı boyadık. Ee, birkaç günde bitirdik aslında. İyi de oldu. Yani renkte aslında çok zorlanmıştım ama en sonunda bu rengi seçtik. Kötü de olmadı. Biraz e, göz alıyor ama tam yani e, yaz rengi bence. Biz de <laughs> soğuk bir ülke olduğumuz için şimdi şimdiye harika uyuyor. Yaza da uyuyor ama bence kışın da e, hoş olacak. Bakalım birkaç sene böyle devam eder. Beğenmezsek yine üstünden geçeriz. İlk eve geldiğimizde beyazdı sanırım. Sonra grimsi bir mavi, çok açık grimsi bir mavi rengindeydi. Sonra babam sarıya boyamış. Sarı da değil de böyle nasıl desem krem, sarımsı krem. Yıllar sonra da artık bu renge boyadık. Ben istedim. Çok da güzel oldu yani. Tam tatil rengi. İyi oldu, iyi. Birazdan ım, şu arkaya ekeceklerimi ekerim. Ben de rahatlarım, bahçem de rahatlar, siz de rahatlarsınız. Evet, aldıklarım bunlar. Arkada görüyorsunuz, e, nane aldım. Ön tarafta salatalıklar var. Şurada domatesler var. Benim istediğim tros tomatın. Şu arkadaş da kapya biber. Rode paprika. Bu da koyu renkli domates oluyor. Bu sene de çileklerin arasına ekeyim naneyi, ne olur bakalım. Bir şey olmaz bence. Kötü bir şey olmaz. Burada yer var. Çok çilek de yeni çilek almadım. Ortada da yer var. Sen artık burada büyüyeceksin. Tamamdır. Welcome home. Muntostri. Nasıl başlasak?
Toen is de gymnastiek, ja. Om die recht te houden, ik ga twee dingen zetten. Laten we hopen dat... Uf, çok wind var ya. Wow. Gelme. Yenmiş. <laughs> Yenmiş kabak çekirdeği var içinde. <laughs> Bu ne? <laughs> Ben de ekerim dedim. <laughs> Hoe zot is dat? <laughs> Maar man kan ja vangen. Aa! Çok güzel olmuş.
Harika.
Yeah. Pasir değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi. Yastur pasvadadin. Oldu gibi ha? Okay. Teamwork. Şurada dalgası işte başesmida. Cucumis sativus. Lycopersicon esculentum. Evet, ekmeği kardeşim de yardım etti. Bütün fideleri ektik. Bakalım rüzgara dayansınlar diye destek de çıktık. Umarım her şey güzel olacak. Bakalım. Oldu oldu. Güzel oldu.
Bunlar da güzel oldu ha.
Tabii çiçekçiler nasıl yapıyor? <laughs> Böyle işte karıştırarak. Şimdi güzel toprak da eklerim. Bunlara.
Şurada saatlerce oturabilirim. İşte millet, durumlar böyle. Bahçemin e, güncellenmiş halini gördünüz. Fidelerimi de e, hallettik. Her şey tamam. İlkbahara, yaza hazırız. Umarım tohumlarım filizlenir, fidelerim de tutar inşallah. Şu minik bahçemin bir sonraki maceralarını izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve beğeni tuşuna basın. Ve bir sonraki sefere kadar hoşça kalın.